Şimdi dışarıda sana ne diyorlar bilmiyorum. Ama bu evde sana kocacığım derler. Şu yakışıklılığa bak be. Şu gülüşün güzelliğine bak. Aslan parçası. Maşallah.
Sarhoş musun?
Aşk sarhoşuyum. Ne diyorduk? Kocacığım diyorduk. Peki bu durumda ben ne oluyorum biliyor musun?
Karıcığım.
Burada bana büyük patron derler.
Öyle mi? Büyük patron. Gel bakayım sen şöyle.
Ay kardeşim, hay canıma şuraya bak ya. Resmen bir kuş sütü eksik ha. O olmadan benim boğazımdan geçmiyor. Bilirsiniz beni.
Tabii canım, tabii.
Anacığım, şuradan bir ekmek bir dilim. Hadi gel.
Ben yardım edeyim istiyorsanız.
Ben hallederim efendim, siz zahmet etmeyin.
Peki efendim.
He. Afetim nerede ya?
Mutfakta Hasan Bey. Ben yaparım diyorum ama.
Alışamadı, alışamadı. Alışacak. Alışacak. Ben onu prensesler gibi yetiştireceğim. Kül kedisi gibi vallahi billahi.
Tabii tabii. Bak bak bak. Ramo'dan görmediğimiz şık hareketler ha.
Bak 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 bak.
Siz benim aşkımı ne sandınız? Hı?
Adanalı işte.
Çok romantiktir o. Bizim mum ışığında kaç yemeğimiz var oha.
Yaptım. Ama ne yaptım bir sorun.
Söyle bakalım oğlum. Niye yaptın?
He. Niye?
Çok pis aşığım anam.
Aa, işte bu, işte bu, işte bu. Helal amcaoğlu, helal.
Ablacığım, benim sana bir şey söylemem lazım.
Söyle kuzum.
Ben gidiyorum.
Nereye?
Cehennemin dibine.
Berlin'e.
Nereden çıktı şimdi bu?
Yalnız yaşarken Almanya'da bir okula başvurmuştum. Almancam iyidir. Teyzemler de orada. Başvurumu kabul etmişler.
Ama yani burada bir okula gönderseydik seni olmaz mı?
Ablan doğru söylüyor kızım. Bak biz bir aile olduk. Ne yapacaksın oralarda?
Ne oluyor ama?
Ben biliyordum mevzuyu. Sen burada yokken karar vermiş aslında. Ablam üzmeden nasıl söylerim diye düşünüyordu.
Daha önce niye söylemediniz peki?
Ben düğünden önce tadını kaçırmak istemedim. Bir de biletimi aldım ben. Uçağım birkaç saat sonra.
Hemen mi gideceksin Gizem?
Ablacığım gönül koyma ne olursun. Geleceğim için.
Hem biz de elimizi çekmeyeceğiz üzerinden.
Evet. Yani bu bir veda sayılmaz. Hep arayacağım seni. Hep konuşacağız.
Arada bir geleceksin öyle değil mi Gizem?
Evet. Okulumu bitireceğim. Ayaklarımın üstünde duracağım. Sana layık bir kardeş olacağım.
Hep arayacaksın beni değil mi? Söz ver.
Söz. Söz ablacığım.
Günaydın kardeş, gel gel.
Afiyet olsun.
Eyvallah. Gel buyur birlikte olsun.
Eyvallah, sağ olasın. Ramo, konuşmamız lazım acil. Altınlarla ilgili harekete geçmemiz lazım.
Ablacığım, ben odama çıkıp eşyalarımı toplayayım.
Tamam olur.
Afiyet olsun.